Gayrimenkul fonlarına yatırımın erişilebilir hali Ruuf Invest sunar.
Ahmet Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Semih Bey. İyi diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek yine bir mutluluk.
Valla stüdyonuzu seviyoruz.
Evet, eskisine gelmezdiniz. <laughs>
Evet, kötüydü orası. <laughs> Burası güzel olmuş.
Ee, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Yine konut piyasasını konuşacağız. Hem güncel tartışmaları hem de en, çok, en son açıklanan istatistikleri konuşacağız. Ama önce sponsorumuz, destekçimiz Ruuf'a teşekkür ederiz. Onların katkılarıyla programı yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Soruya geçeceğim ama istiyorsanız önümde ve arkamızda bir şey var. Onu tanıtalım.
Ee, kitap var. Sorularla Gayrimenkul Yatırımı. Dördüncü baskısı diyelim.
Ne zaman çıktı? Daha yeni değil mi?
Ee, dördüncü baskısı yine.
Ay kendisi sırf ilk baş...
iki bin on sekizde ilk baskısı çıkmıştı.
Ha.
Ee, aradan geçen sürede üç baskı yaptı. Bu da e, dördüncü baskısı. Geçen ay diyelim. iki ay önce çıktı.
Ama sizin başka yeni bir kitabınız daha var. Karışmasın o.
İstatistik kitabı var.
Ha, onu, onu.
Bu sorularla gayrimenkul yatırımı var. Ee, bu kitabın özelliği şu. Bu kitap gayrimenkulle olan ilgisi, bilgisini aşan arkadaşların bilgi düzeyini ilgi düzeyine getirmek üzere kurgulanmış giriş düzeyinde bir kitap aslında.
<laughs> O zaman talep görüyor. <laughs>
Yani amatör veya profesyonel adayı gayrimenkul meraklıları için yazdık. Şöyle bir yorum geldi bu kitap için geçmiş dönemde. Bazı e, kurt e, emlakçıların genç meslektaşlardan sakladığı bütün sırları ifşa etmiş falan diye öyle bir kitap. Bir de şey yapalım. Mesele yirmi koduyla bir indirim verelim.
Oo, çok güzel.
Ee, yüzde yirmi indirimli bu kitaba erişsinler. Mesele yirmi indirim koduyla bu kitabı da yüzde yirmi I G D nokta com nokta t r web sitesinden.
Nereden hangi linki paylaşacağız? I G D nokta com. Tamam. Linki de aşağıya açıklamaya koyarız diyelim ve istiyorsanız konut satışlara başlayalım. Şimdi konut satışları düşüyor. Zayıflık devam ediyor konut satışlarında. Profesör Doktor Hakan Kara dedi ki iki bin on üç yılına geri döndük konut satışlarında.
Hı hı, evet.
Ee, siz de dediniz ki durum daha da kötü. Bugün <laughs> konut satışlara başlayalım.
Aslında şöyle bir şey var. Konut satışları iki bin yirmi üçte düştü. Ve iki bin yirmi dörtteki satışlarla iki bin yirmi üçteki satışların sayısal olarak birbirinden hiçbir farkı yok. Ee, ama iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiye göre ciddi bir düşüş yaşadık. Yaklaşık yüzde yirmi konut satışları düştü. Ee, ve iki bin yirmi dörtte de aynı şekilde gidiyor. Fakat biz değerlendirme yaparken şöyle yapıyoruz. İşte uzun dönemli ortalama konut satışları ne kadardı? iki bin on üç yılında kaç konut satıldı? iki bin yirmi üç yılında kaç konut satıldı? Bunları karşılaştırıyoruz. Ben de şöyle bir bakış açısı geliştirelim istedim. Aslında iki bin yirmi dört yılında kaç konut satılmalı? E bunu Bir talep faktörlerine göre belirlememiz lazım. E, konutun e, talebi nedir? Konut bir hane olduğuna göre hane halkı olması lazım. Dolayısıyla ben yıllar itibariyle hane halkı sayısını aldım. Hane halkı sayısıyla konut satışlarını karşılaştırdım. Yaklaşık olarak uzun dönemli ortalaması elli yedi elli sekiz çıktı. Yani bin hane başına elli yedi buçuk konut satılıyor.
elli sekiz.
E, ne oldu? iki bin yirmi üç yılında kırk altıya düştü bu. Ve iki bin yirmi dörtte de bizim hesaplamalarımıza göre kırk beş buçuğa düştü. Bu nedir? En azından yüzde yirmilik, yani Türkiye'nin geçmiş dönem performanslarına göre, son on yıllığa göre aslında konut satışları olması gerekenin yüzde yirmi gerisinde. Dolayısıyla aslında bayağı bir düşmüş durumda yani.
Şimdi konut satışları düşüyor ama aynı zamanda metrekare de düşüyor.
Metrekare büyüklükler de düşüyor.
Evet.
Evet. Şimdi yine yirmi sene kadar önce ortalama yüz otuz altı metrekareymiş.
Ne güzel, geniş geniş.
Geniş geniş oturuyormuşuz. Sonra yavaş yavaş düşmüş. yüz on dört yüz on beş metrekarelerde son altı yedi yıldır bir istikrar kazanmış. üç aşağı beş yukarı Türkiye'deki konutların ortalama büyüklüğü böyle. Ama iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördün ortalaması on metrekare daha düşmüş. Yani bakın yüz on beşten yüz beş metrekareye düşmüş.
Türkiye geneli değil mi bunlar?
Türkiye genelinde son iki yılda çok ciddi büyüklük düşmesi var. Yani şrinkflasyon dedikleri hikayeyi konut tarafında da görmüşüz. Bu da bir başka şey oldu. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördün. Tabii bu şöyle hani gramajı azaltmak gibi bir şey.
Aynen öyle.
E şimdi siz büyük konuta erişemiyorsanız ister istemez üreticiler daha küçük porsiyonlu konutlar yapıyorlar. Tabii bunlar ruhsatlar. Yani yeni başlanan konutlar açısından söylüyoruz. Bu hem bir sosyolojik trend. Çünkü Türkiye'de hane halkı büyüklüğü işte o yüz otuz altı metrekareyken dört nokta bir, dört nokta iki iken şimdi bir kişi azalmış, üç nokta bire gelmiş.
Yani tabii onun etkisi var tabii.
Bir sosyolojik hane büyüklüğüyle bağlantılı olması var. Ama öbür taraftan da gittikçe de aslında konutlar erişmek zorlaştıkça daha küçük konut yaparak fiyatı da makul düzeye çekmeye çalışma çabası da var.
O da şey de var tabii, biraz yan faktör ama teknolojinin gelişmesi, e, daha etki, evet, daha verimli alan kullanımları da var.
Daha etkin ve daha verimli. Evet, burada bir soru soralım mı izleyicilerimize?
Aa,
O zaman şöyle diyelim, konut satın alacak olsaydınız tercihiniz kaç metrekare olurdu? Lütfen aşağıda yorumlarda önümüzdeki bir yıl içinde konut satın almayı arzu ediyorsanız metrekare tercihinizi bize bildirin. Bir sonraki yayında bunu paylaşalım.
Burada tercih derken onu açarım. Yani gücü yetme bakımından mı yoksa tercih, tamam.
Tercih diyelim. seksen metrekare, doksan metrekare, altmış metrekare gibi.
Tamam. O, evet.
Geçen haftaki sorunun cevabına gelelim mi?
Önce soruyu hatırlatalım istiyorsanız.
Harika olur.
Ee, siz dediğiniz, sorduğunuz seyircilerimize yüzde yirmi beşlik kira artışı Temmuz'da bitti. yüzde yirmi beşlik kira artışı kuralına uyan, uyduysanız uydum, uymadıysanız uymadım yazayım dedi, yazın dediniz ve çok ciddi sayıda yorum geldi. Yorumların yüzde yetmiş yedisi uymadık, yüzde yirmi beşe diyor, yani daha yüksek yaptıklarını düşünüyoruz. yüzde yirmi üçü de uyduk diyor.
Evet. Bu da zaten aslında piyasada çok takılmadığını gösterdi ama şunu da tabii yapalım. Bu bir örneklem seçim problemi.
Değil.
Yani bir yanlılık var. Tabii. Çünkü Mesele Ekonomi kanalını izleyen seyirciler Türkiye genelini temsil etmiyorlar. yüzde yirmi üçünün uymuş olması bile önemli bir şey. Yani yüzde yetmiş yedisinin uymamasıyla karşılaştırdığımızda bu kuralın kadik olduğunu, hayatta bir karşılığı olmadığını zaten gösteriyor. Ama bizim tahminimiz çok daha düşük olduğunu bütün Türkiye'de baktığımız zaman yüzde onların altında bir uyma, uymamanın da yüzde doksanlar civarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Uyuma.
Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Örneğin e, TÜİK'in, şimdi herkes TÜİK'e takıyor ama tamam, yani yapacak başka bir şey de yok elimizde ölçecek. beş bin küsür kiracıdan topladığı gerçek kira verisi var. Bu gerçek kira, yani kiracı tarafından ödenen gerçek kira aynı zamanda tüketici fiyatları enflasyonun bir alt kalemi, alt kırılımı. Her ayda bu anket yoluyla toplanıyor. Şimdi bundaki son dönem yüzde yüz yirminin üzerinde artış oranı. E şimdi bizim şeyiyle bakarsak yüzde yirmi üçü uydu, yüzde yetmiş yedisi uymadı dediğimizde uyanlar yüzde yirmi beşi sabit tutup yüzde yetmiş yedisi uymadı dediğimizde yüzde yüz yirmi beş ile karşılaştırdığımızda yüzde yüz elliye geliyor uymayanların ortalama kira enflasyonu. Demek ki şey var, yani Türkiye'de çok ciddi bir şekilde son iki yılda kira enflasyonu yüzde yüz elliler civarında gerçekleşmiş. Bu da bize böyle bir ışık verdi. Evet. Sağ olsun katılımcılarımız aslında şey yaptılar, bir bilgi üretimine katkıda bulundu.
Evet. Bir dahaki programımızda da büyüklük tercihini konuşacağız.
Büyüklük tercihleri üzerinden bir şey yapacağız.
Hasan Arda Kaşıkçı var. Tanır mısınız, bilir misiniz sosyal medyada?
Tanımıyorum.
İçerik üreticisi e, sosyal medyada. Annesi işçi emeklisiymiş. E, e, emekli olunca Er, Eryaman'da ev aldık. Biz aramıyoruz dedi. E, tarihsel açıdan e, Cumhuriyet tarihinde bir önceki nesle göre, nesle yani bir önceki kuşağa göre ev almakta, araba almakta zorluk çeken ilk kuşağız dedi. E, ben ev üzerinde soracağım. Gene ekonomik bir şey olarak sormayacağım. O da tartışma biraz daha fazla olur çünkü. Gerçekten geç, bir önceki kuşağa göre daha zor ev aran bir kuşak mı var artık bunda ve daha önce bu hiç olmadı mı?
Öyle var.
Ben tabii yaşım e, çok o kadar ileri değil. <laughs> Cumhuriyet tarihinin tümünü bilecek kadar <laughs> e, okuduğumuz kadar.
Okuyorsunuz ha?
Ya şöyle bir şey var. Türkiye'de aslında konut sorunu yeni bir sorun değil. Örneğin bin dokuz yüz altmışlarda da kiraları sınırlama ile ilgili kanunlar çıkartılmaya çalışılmış. Yine bin dokuz yüz otuzlarda, yirmilerde buna benzer gazete haberleri duyuluyor, yani kiralara narh konulması vesaire diye. Ama bizim bilebildiğimiz konuta erişme konusunda en şanssız genç kuşakları görüyoruz açıkçası. Bunun nedeni de şöyle bir şey var. Türkiye'de uygulanan iktisat politikaları beyaz yakalıları çok ciddi ölçüde ezdi. Yani geçmiş dönemlerde de onu konuştuk. Nasıl bu kadar çok konut satılıyor, kredi olmamasına rağmen vesaire. Fiyatlarını gerek ortaya koyduğu ürünü gerek hizmeti enflasyona göre ayarlayabilen kesimler aslında bu gelir dağılımı bozukluğundan karlı çıktılar. Onun yerine ücretli veya gelirleri belli bir şekilde merkezden belirlenen kesimlerse bu işten zararlı çıktılar. Ve şu çok bariz Türkiye'de e, beyaz yaka genç e, nesiller çok ciddi ölçüde gelirleri baskılanıyor. E, Ve bu gelir düzeyiyle de konuta erişemez durumdalar. Evet. Ama bu ortam değişince, yani bu iktisat politikaları değişip gelir dağılımı tekrar daha adil bir şekilde e, dağıtıldığında onlar da rahatlıkla konuta tabii ki erişecekler yani.
Bir de bunun vadesi önemli. Hangi vadede olacak?
E, yani umarım çok olmaz, bilemiyoruz.
Onu bilemiyorsunuz tabii.
<laughs> o, o bir tür siyasal tercihlere de bağlı.
Tabii tabii o çok çok değişken bir denklem. Mert Başaran da yine aynı minvalde bir demeci oldu. Onu da sorayım konu gelmişken. Bu dönem, bu dönemde ev aramayanlar iki üç sene sonra hiç ev aramayacak.
Hmm. Ya Mert de sabahleyin <laughs> beraberdik zaten.
Arkasından konuşuyormuş gibi.
<laughs> Arkasından konuşmak gibi olmasın. Ya katılmıyorum tabii. Yani hani bu dönem ev alamayanlar bir dönem sonra ev alacak. Çünkü şöyle de bir durum var. Bir toplumda bu gelir dağılımındaki bozukluk sürdürülemez. Hani çok sürdürülüyorsa o zaman o bozukluğa uygun ev üretilir. Daha küçük ev üretilir. <laughs> Yani daha da küçük ev üretilir.
<laughs> Daha da mı? Daha da mı?
Yani bu defa hani yüz beş metrekare değil de bir bakarız eğer buna erişilemiyorsa elli metrekare, otuz metrekare.
Çin gibi oluruz.
Yani bugün bir e, sosyal medyada arkadaş onu söylüyordu yani. Hong Kong King. Yani Hong Kong gibi küçük küçük evler yani. Oraya gideriz nihayetinde. Çünkü ana girdi toprak ve bina maliyetini minimize etmenin yolu porsiyonu küçültmekten gerekiyor.
Peki yapı, ruhsat ve
Hani bunu da destekledim, harikadır dediğim için söylemiyorum ama gidişat bu yani.
tabii fact bu.
Hani bizi niye kümese mahkum ediyorsun diye aşağıdan saydırmasın arkadaşlar.
Gidişat bu. <laughs> De, destek için değil.
<laughs>
Peki yapı, ruhsat ve izinlerinde de azalış var.
Var.
E çok normal zaten, niye var? Şimdi Mesele Ekonomi kanalının izleyicileri son derece bilinçli ama yine de biz bir hatırlatalım. Yapı ruhsatı başlangıcı ifade ediyor. Yani siz bir inşaat yapmak istediğiniz zaman önce gidip izin alıyorsunuz. Şimdi bu şeyi gösterir. Geliştiricinin inşaat yapmaya yönelik hevesinin bir göstergesidir. Bir de inşaatı yapıp bitirdikten sonra diyorsunuz ki ben inşaatı yaptım. İşte ruhsatına, projesine uygun şekilde bitirdim. Aa çok iyi, burada insan yaşayabilir deniliyor. Bu defa da yapı kullanım izin belgesi. Eski tabirle buna iskan, iskan denir. Şimdi demek ki yapı ruhsatı geleceğe yönelik beklentileri ifade eden bir heves göstergesi. Şimdi ne olmuş? Yapı ruhsatları yüzde otuz civarında düşmüş. Demek ki müteahhit diyor ki ya ben bu işi yaparsam, şimdi ruhsat alırsam, inşaata başlarsam bu işin içinden çıkamam. Demek ki heves kırılmış. E çok normal çünkü inşaat maliyet enflasyonu konut fiyat artışlarının üzerinde. E bunun sonucu neydi? Karların aşınmasıydı. Dolayısıyla karlılığın gittikçe azaldığı bir yerde girişimciyi teşvik edecek başka bir motivasyon da yok. Bunu tamam anladık. Peki iskan yani yapı kullanım izni, o da şu. Siz ruhsatınızı aldınız, inşaata başladınız. Önünüzde üç yıllık bir süre var inşaata başlamak için. İnşaatı bitirmek için de beş yıllık bir süreniz var. Gerçi Türkiye'de konut üretim e, örgüsü toprak sahibiyle müteahhit arasında bir e, işbirliği, ortaklık gerektiriyor.
Ortaklık.
Orada da bir takım temrinler var aslında. İşte şu saat bitireceksin on altı ayda, yirmi ayda. Ama yine orada da esnemeler oluyor.
Esneme var.
Neyi gösteriyor? İskan sayısındaki azalma devam eden inşaatların yavaşladığını hmm. gösteriyor bize. O zaman inşaat sektörü hem başlangıç hem devam eden inşaatlarda frene basmış. Bu ne demek? Önümüzdeki dönemde arzla ilgili sıkıntılarla karşılaşacağız.
Sonra da arsa payı düşecek değil mi? Öyle demiştiniz.
Evet, sonra arsa payı düşecek. Hemen düşmeyecek yani.
Dersini çalıştım. <laughs>
<laughs> Sonra da arsa payı düşecek.
Peki şimdi bir de nominal fiyatlarda azalış var İstanbul ve İzmir'de. No, nominal yani.
Evet.
Hep biz reel konuşuyorduk. Bu sefer nominal azalış da oldu. Aylık bazda. Çok küçük ama oldu yani.
Evet. Çok küçük yani sıfıra yakın evet. Ama oldu. Ee, aslında bu benim çok beklediğim bir şey değil. Ee, geçmiş dönemlerde de onu söyledim. Hani reel olarak değerler düşecektir ama nominal bazda beklemiyorum. Fakat şunu da hatırlıyorum. Olursa da birkaç ay süreceğini, e, sonra tekrar reale döneceğini söyledim.
Hmm, evet.
E, ama konut satışları onu desteklemiyor şu anda. Yani evet nominal olarak eksiye döndü ama Temmuz ayında da konut satışları geçen yılın aynı ayına göre yüzde on altı arttı.
Stoklar mı eritiyor?
Ee, hayır, e, piyasada canlı bir talep var. Hatta bunu şey olarak da söyleyebilirim. Ağustos'ta da benzer satış şeyini göreceğiz, temposunu e, göreceğiz ayrıca.
Ama işte o zaman niye e, müteahhitlerin hevesi az?
Satışlar güçlüyse fiyatlar düşük.
E, fiyatlar düşük. Zaten e, satışın biraz güçlü olmasının arkasında da böyle bir sebep var.
O zaman fiyatı arttısına
Şöyle yavaş yavaş birinci el konut satışlarının payı da artıyor. E neden öyle? Şimdi ben müteahhitim, bir taahhütüm var size. İnşaatımı bitirmek zorundayım. Ortada ne yapıyorum? Önemli derece iskontolar yapıyorum. Çünkü artık namus meselesi yani O işi bitirmek.
tabii, tabii.
Dolayısıyla bu iskontolarla mevcut inşaatları döndürmeye çalışıyorlar.
Döndürüyoruz.
Bu da aslında e, K K M'den dönen şey için, e, para için bir yatırım alternatifi olarak ortaya çıkıyor. Hatta şunu da söyleyeyim, e, mevcut kur seviyesi ve konut fiyatı açısından bakıldığı zaman gurbetçiler için de bir alım fırsatı yaratmış durumda.
Hmm.
Bu iki faktörün üst üste çakıştığı bir yerdeyiz ve Türkiye'deki yatırımcılar açısından da konut fiyatları en azından e, yatırım yapılabilir bir cazibe kazandı.
Ama gurbetçi için döviz bazında ev fiyatları yüksek değil mi? Yüksek. Çünkü döviz sabit kalıyor. Ev fiyatları ne olursa olsun biraz
Ama reel olarak şey e, konut fiyatları düştü.
doğru.
bin dolar mesela bütün Türkiye orta.
Ama son bir ayda yani bir iki ayda.
Yok şöyle, e, şimdi tam grafik aklımda değil. E, bir iki yıla göre baktığımızda yüzde on beşlik düşüş var.
Döviz cinsinden mi?
Döviz cinsinden.
Döviz cinsinden bakın.
Evet.
O zaman onlar öyle demek ki. Çünkü şunu soracağım şimdi metrekare küçülüyor. Ee, inşaat faaliyetleri azalıyor. Fiyatlar düşüyor.
Satışlar artmaya başladı tekrar.
Ev satışlar. O zaman yavaş yavaş hepsi tekrar.
<laughs> Yavaş yavaş bir e, toparlama dönemine girecekmiş gibi görünüyor.
Ama şimdi biliyorsunuz sizin iktisat tarafınız da güçlü, ekonomi, ekonomist tarafınız da var. Ee, şimdi ekonomi yavaşlayacak. Resesyon, stagflasyon, durgunluk, yavaşlama ismi ne derseniz desin. Ekonomik faaliyetlerin yavaşlayacağını artık herkes kabul ediyor ki Merkez Bankası bunu açıkladı zaten.
Tabii.
Önümüzdeki bir hatta iki bin yirmi beşinde en sert geçeceği söyleniyor. Böyle bir ortamda, işsizliğin artacağı bir ortamda konut piyasasının tekrar toparlanma ihtimali var mı?
Zor. Zor. Ama çok farklı e, vektörler bir arada çatışıyor. Yani demografik veriler, e, konut fiyatının en azından belli bir e, servet unsurunu park etme açısından cazip hale geliyor olması yavaş yavaş e, talep tarafını artıran bir vektör olacak. Ama öbür taraftan da ekonomik konjonktürde işte daralma, işsizlik, gelir azalması da bu defa talebi öbür tarafa çeken bir faktör olacak. Dolayısıyla benim hani ne olur ne olmaz Türkiye öyle çok hani kitap kitabı istatistik ekonomi bilgisiyle geleceği tahmin etmeye çok müsait bir yer değil ama en nihayetinde bu faktörlerin birbirini dengeleyeceğini, konut piyasasında böyle aşırı bir canlanma ve büyüme olmasa da çok geriye gitme de olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Ama şu bir gerçek, arz azalacak, o kesin.
O kesin. Peki konut kredi faizlerinde bir kampanya bekler misiniz?
Hiç beklemem.
Ben öyle sırada laf olsun sordum zaten.
Hiç beklemem.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemem yani.
Ee, bir de Merkez Bankası metodoloji değiştirdi.
Evet, konut fiyat endeksini e, hesaplarken aslında yaptığı en önemli e, değişiklik şu. E, kayan pencere yöntemi vardı. üç ayın verisini toplayıp bir ay olarak ilan ediyordu. O da zaman açısından bir zamansallık etkisi vardı. Onun yerine her ay hesaplama yapmaya geçti. O tabii e, şeyi artırıyor. E, nasıl derler? E, frekansı e, yükseltiyor ama e, şeye gerek yok. Ne denir? E, bu sayede iki ay gecikmeli değil de hemen takip eden ay.
Hmm.
Yani bakın mesela Ağustos'ta Temmuz ayının fiyat değişimlerini hemen açıklamış oldular. Böylece veriyi daha erken e, alıp yorumlama şansına sahip olduk yani. Metodolojinin en temel değişikliği bu oldu. Ama biraz daha volatil bir veriyle karşılaşacağız.
Hmm. Çünkü üç ayın ortalamasını almıyor.
Evet. üç ayın ortalaması yerine e, şeyi alacak. Ne denir? Her ayın kendi verisini alacak. O zaman volatilite artacak.
Artacak. Heyecanlanacağız.
Heyecanlanacağız. Yok şöyle şeylerle karşılaşacağız. İşte yüzde sıfır nokta iki düştü. Öbür ay yüzde sıfır nokta beş yükseldi. Diğer ay bir daha düştü. Gibi zaten öyle böyle minik minik şey yapacak. Tesis şeyi gibi ya da deprem sismografisi gibi hareketler yapacak. Onu artık biz geriye doğru şeyle düzelteceğiz. Hareketli ortalamalar alıp.
Şimdi bir de kapatırken şunu sorayım. Kira. Şimdi artık okulların açılma dönemi. Üniversiteler açılıyor. İşte yaz bitiyor. Ee, bu tabii kira piyasasının yoğun olduğu, daha yüksek insan ev aradığı, işte ev değiştirdiği, kış gelmeden ev değiştirmek isteyenler, okula göre üniversite zaten e, tercihi ve üniversiteye yerleşenlerin bir ev talebi oluyor ister istemez. Kira açısından nasıl yaklaşıyorsunuz konut piyasasına?
Kira açısından geçmişten beri de söylediğim şöyle bir şey vardı. Sahiplik piyasasıyla kira piyasası birbirinden farklı dinamiklerle hareket edecek dedik. Neden böyle söyledik? Çünkü sahiplik piyasası üzerine çok baskı var. Yani Türkiye'de işte ikinci evini alana vergi, ev sahipliğine işte ne denir, günah keçisi yapma, çıkarcı ev sahipleri falan gibi. Ee, bu arada ben de şey oldum, ne denir, hani bir sürü kirada <laughs> ev olan adam gibi oldum ama hiç yok yani. <laughs> ee, neyse biz e, kiralık konut yatırımı yapmayı bir hayli şey yaptık. Kötüledik Kötü. Yani. Psikolojik olarak da onun üzerine baskıda da bulunduk. Şöyleydi, ev sahipliği, o ev sahibi olmak ve kiraya vermek cazip bir şey değil. Öyleyse bu tarafa yönelik bir yatırım iştahı kesilecek. Bu şu demek, kiralama piyasasında da o havuza daha az e, yeni konut gireceği için uzun dönemde kiralardaki artış konut fiyatlarındaki artışın üzerinde seyredecek diye bir analiz yapmıştık.
Ee, bakın o analiz de aslında kısmen çalışıyor. Şöyle söyleyeyim. Biz bir de ortanca kiraları takip ediyoruz. Yani Türkiye'de çok net bir konut e, kira endeksi olmadığı için ortalama kiralar için söyleyeyim size. Geçen yılın Temmuz'uyla, yani iki bin yirmi üçün Temmuz'undan iki bin yirmi dördün Mart'ına kadar ortanca kiralar üç aşağı beş yukarı aynı. Yani bütün Türkiye için ortanca kiraları on dört bin beş yüz on beş bin lira civarında söyleyebiliriz. Ama Mart'tan sonra bütün büyük şehirlerde ve Türkiye'de kira rayiçleri böyle zıplamaya, yukarıya doğru gitmeye başladı. Aynı zamanda da şöyle bir şey oldu bakın. Yapı kullanım izinleri de ikinci çeyrekte düştü. Yani konut hmm. piyasasına daha az konut girdikçe kiralar yükselmeye başladı mekan piyasasında. Ben bunun önümüzdeki dönemlerde de bu trendle devam edeceğini.
Tamam. O zaman yandık kiracı.
Yandık, gerçekten öyle. Çünkü daha çok konut arz etmemiz lazım. Kiralanabilir konut arz etmemiz lazım. Bunun için de kaynak üretmemiz lazım. Şöyle diyelim, bazı arkadaşların da yorumları var yani belediyeler konut yapsınlar.
Bir yapsın evet.
Ya belediyeler sokakları süpüremeyecek yakında S G K borçları kesildiği için bütçelerinden. Nerede gidecek de ev yapacak? Dolayısıyla buraya yatırım yapmaya hazır insanları Montenegro'ya, Kıbrıs'a, Portekiz'e, Gürcistan'a kaçırmak yerine içeride yatırım yapmalarını sağlayacak politikalar üretmek gerekiyor.
Orta. Ama tabii özellikle işte orta sınıf emekli, toplum farklı kesimlerinde kiracı var. Her kesimde kiracı var. O zaman bundan gerçekten işi çok zor.
İşimiz zorlaşacak yani e, kiralama.
Barınma krizinden bahsediyordu biliyorsunuz bir sene, bir sene seçim öncesi çok konuşulmuştu.
Evet, biz de konuştuk hep geliyor gelmekte falan diye.
E biz de konuştuk. Şimdi yani biraz da normalleştiği zamanla diyorduk ama bir de enflasyon da nispeten eski kuvvetini kaybediyor. Yine de diyorsunuz kira gidecek.
Şu hep söylediğimiz şu bizim hani enflasyonun üzerinde ya da konut fiyat artışlarının üzerinde bir kira artışıyla karşılaşacağız.
Üzerinde kira artışı.
Yani benim beklentim konut fiyatlarında işte enflasyona belki yakınsayabilir ama kiralar hep enflasyonun üstünde artacak gibi gözüküyor.
Ne diyeyim? Allah kolaylık versin herkese. Yaşamak zor. <laughs> ee, başka bir eklemek istediğim şey var mı?
Bir sonraki yayında tekrar görüşebilmek ümit ve temennisiyle şen ve esen kalın, barınmada kalın diyoruz.
E, Ruuf'un katkıları yaptığımız programda e, haftaya bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Eyvallah.
Gayrimenkul fonlarına yatırımın erişilebilir hali. Ruuf Invest sundu.